Biz Aydın olarak önümüzdeki Cuma, Cumartesi yirmi üç yirmi dört Aralık'ta e, büyük bir heyeti Aydın'da ağırlıyor olacağız genel merkezimizde. E, yedi tane genel başkan yardımcımız, e, bir genel başkan başdanışmanımız, genel merkez kurul üyelerimiz, yönetim kurulu kurucu üyelerimiz, e, on beş kişilik bir heyet Aydın'da olacak. Yereli yerelde görmek ve politika setlerimizi o yerelin sesini, soluğunu anlayarak, kavrayarak e, buraya aktarmak konusunda hakikaten iddialıyız. Dolayısıyla e, sıklıkla e, genel merkez kurul üyelerimizin illere e, böyle çıkarmaları oluyor. Önce <clears throat> Cuma günü başlayacak. Bizim kendi iç e, görüşmelerimizin dışında Cuma günü saat on dörtte Kent Meydanı'nda mavi yelekliler olarak biz e, bir buluşuyoruz. Hem halkımızla buluşuyoruz, hem sizi o mavi yelekliler yürüyüşümüzün başladığı noktaya davet ediyoruz. Sizleri genel merkez kurul üyelerimizle tanıştırmak istiyorum. Evrim Rızvanoğlu geliyor. Bizim çevre e, politikaları ve iklim değişikliği e, başkanımız ve genel başkan yardımcımız. Mustafa Ergen geliyor. Mustafa Ergen bizim eğitim politikaları başkanımız. Doğa Şanlıoğlu geliyor. Gençlik e, politikaları e, başkanımız, genel başkan yardımcımız ve yarın e, Gençlik Politikaları Eylem Planı açıklanıyor Ankara'da Sayın Genel Başkanımızla birlikte. Eylem planından sonraki ilk ziyaret Aydın'a oluyor. Ve e, Doğa Bey, Doğa Şanlıoğlu ve Mustafa Ergen ve bizim en genç kurucularımızdan birisi olan Baran Deniz e, Bağatur, e, üçünün katılımıyla ve bizim gençlik başkanımızın katılımıyla e, yürüyüşümüzden hemen sonra Doğu Gazi Bulvarı'nda bir gençlik buluşması gerçekleştireceğiz. <clears throat> Aydın gençliğini oraya sizin vesilenizle davet ediyoruz. Evrim Hanım'la e, bu çevre dernekleriyle yakın temasımız hep var. Onlarla bir toplantı gerçekleştireceğiz. Ee, onun dışında bizim Teşkilat İşleri Başkan Yardımcımız Essum Hanım var. Essum Aslan. Essum Hanım da çok iyi bir teşkilatçıdır gerçekten ve iyi bir siyasetçidir. Onunla e, beraber ve bize yeni katılan e, AK Parti eski Tokat Milletvekili Dilek Hanım var. Dilek Yüksel. O da, ona da deva rozetini taktık geçenlerde. Onunla birlikte e, burada e, bir kadın buluşması gerçekleştireceğiz Fatih Mahallesi'nde. Ömer Rıfat Gencal bizim ekonomi kurmaylarımızdandır. Belki televizyonlarda denk geliyorsunuzdur. İbrahim Çanakçı'nın yakın çalışma arkadaşı. Ömer Rıfat Gencal ve Mustafa Satıcı geliyor. Mustafa Satıcı da daha önce Akdeniz İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı'ydı.
T İ M Yönetim Kurulu'ndan. Dolayısıyla o da iş dünyasını ve iş S T K'larını çok iyi bilen bir kurucumuzdur. Onlarla birlikte de iş dünyası seyahatleri, şey, ziyaretleri gerçekleştireceğiz. Yani gördüğünüz gibi gençlerle buluşuyoruz, kadınlarla buluşuyoruz, iş dünyasıyla buluşuyoruz, çevrecilerle buluşuyoruz. Şimdi Aydın'ın çok farklı noktalarına dokunarak bir dinleyeceğiz, dinlemeye devam edeceğiz. Çünkü hep diyoruz bunlar e, dinamik ve e, kendini yenileyebilir materyaller. Acaba bunlarla ilgili yeni bilgiler alabilir miyiz? Seçimlere kadar bunları bir adım daha öteye taşıyabilir miyiz? Bunu yapmaya çalışıyoruz. İkincisi de kendi politikalarımızı da anlatıyoruz. Doğal olarak bu konuda bunu yapacağız, bu konuda bunu yapacağız ve bizi duyun e, demek üzere de bu ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Yani Cuma günü saat on dörtte Mavi Yelekliler yürüyüşümüzle başlayacağız. Ardından bu sözünü ettiğim e, para, paralel, eş zamanlı farklı etkinlikleri gerçekleştireceğiz. Ertesi günde ilçelerimize gideceğiz bu ekipler olarak. Yani Doğu Aydın, Batı Aydın ve Güney Aydın dedik. Ee, üçe bölüneceğiz ve bütün bu ilçelerimizde de yine hem yürüyüşlerimizi, esnaf ziyaretlerimizi hem de e, sivil toplum temaslarımızı gerçekleştireceğiz.